Merhaba, Merak Ettikleriniz programımızda yeniden sizlerle birlikteyiz. Sorularınıza elimizden geldiğince cevaplarınızı vermeye çalışacağız inşallah. Aylin'le birlikte hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merak Ettikleriniz programına istediğiniz soruyu gönderebilirsiniz. Merak ettikleriniz @a9.com.tr adresinden bize ulaşabilirsiniz. Sorularınızı oraya gönderebilirsiniz.
Yine programımızda biliyorsunuz çok sayıda dikkat çekilen konulara yer vermeye çalışıyoruz. Bu konulardan bir tanesi de tabii ki sizlerin sorularınız doğrultusunda Mehdiyet konusu. İzleyicilerimiz şu konuyu merak ediyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber olduğuna göre bir Mehdi'ye neden ihtiyaç var diye gelen bir soru vardı. Bu konuya cevap vermek istiyorum inşallah. Öncelikli olarak bildiğiniz gibi Kur'an'da Mehdiyet konusundan bahsettiğimiz zaman ilk olarak gördüğümüz ayet Nur suresi 55. ayet. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir. Hiç şüphesiz onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak, kendileri için seçip beğendiği dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak ve onları korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Onlar yalnızca bana ibadet ederler ve bana hiçbir şeye ortak koşmazlar. Kim bundan sonra inkar ederse işte onlar fasıktır. Rabbimizin bildirdiği bu ayette Allah Müslümanların şirk koşmadıkları sürece güç ve iktidar sahibi olacaklarını bildiriyor yeryüzünde. Yani bu ne demektir? İslam ahlakı eğer Müslümanlar samimi olarak niyet ederlerse, Allah'a hem dua ederlerse hem de fiili dua olarak üzerlerine düşen görevi yerine getirirlerse onları yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacağını, yani İslam ahlakının dünyaya hakim olacağını vaat ediyor. Şimdi biz İslam ahlakının dünyaya hakim olması vaadine, dünya tarihine baktığımızda karşılaşmadığımızı görüyoruz. Yani bu tabii ki Zülkarneyn döneminde ve Hazreti Süleyman döneminde olduğunu bize Peygamberimiz söylüyor. Onun dışında da bir kere de iman edenler içerisinde Hazreti Mehdi döneminde olacağını söylüyor. Şimdi Mehdi'ye bakış açısı bazı insanların yanlış olduğu için tabii ki bunu değerlendirirken Mehdi'nin bir peygamber olabileceğini zannedebiliyorlar veya peygamberimizin görevini yeteri kadar yerine getirmedi de mi bir Mehdi'ye ihtiyaç var gibi yanlış anlamda sorular sorabiliyorlar. Halbuki Hazreti Mehdi Aleyhisselam bir peygamber değildir.
Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem son peygamberimizdir. Dünya üzerine gelmiş olan ve kendisine kitap verilmiş olan son peygamberdir. Hazreti Mehdi aleyhisselam peygamberimizin soyundan gelecek olan ve Müslümanların manevi lideri olacak olan kutlu bir kişidir, bir şahıstır. O da ahir zamanda gelecektir. Biz bunları nereden biliyoruz? Bunları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bildirdiği ahir zamanla ilgili olan hadislerden biliyoruz. Bunlardan bir tanesi ne okumadan önce şu soruyla da karşılaştığımız için önce onunla ilgili ayeti okumak istiyorum. Bir insanın gaybı bildirmesi nasıl söz konusu olabilir? Peygamberimiz tabii ki bize gaybı bildirmiştir bu ahir zaman hadislerinde. Fakat derler ki insanlar soruyorlar ki sadece Allah gaybı bilebilir. Nasıl siz bir insanın gaybı bilebileceğini iddia ediyorsunuz diye. Halbuki Allah Cin suresinin 26. ve 27. ayetlerinde ve başka ayetlerde de yine şöyle bildiriyor. Şeytan Allah'a sığınırım. O gaybı bilendir. Kendi gaybını yani görülmez bilgi hazinesini kimseye açıp tutmaz. Ancak elçileri, peygamberleri içinde razı olduğu seçtikleri kimseler başka. Bizim yine ölçümüz Allah'ın ayetleri olduğu için Rabbimiz bize gaybı sadece kendisinin bildiğini ancak kullarından da elçilerinden de seçtiklerini gayb hakkında bilgi verdiğini bize bildiriyor ve bu şekilde de Peygamberimiz döneminden yani 1400 sene öncesinden günümüze kadar Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın fiziksel alametleri dahi, ondan önceki dönemin tarifi, onun içinde bulunduğu, yaşadığı dönemin tarifi, mücadelesi, yanındaki bütün talebeleriyle birlikte gösterecekleri ilmi mücadele ve daha sonra da Hazreti İsa Aleyhisselam'la birlikte buluşması, yeniden yeryüzüne gelecek olan Hazreti İsa Aleyhisselam'la buluşması ve İslam ahlakının yeryüzüne hakimiyetine kadar çok sayıda hadisle bu detaylı olarak belirtilmiş. Şimdi bir kere Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın başarısının Peygamberimizin başarısı olduğunu bilmek gerekiyor. Yani Peygamberimizin yerine bir başarı değil, Peygamberimizin vaat ettiği ve kendi soyundan gelecek olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Peygamberimizin kumandanı olarak bu başarıyı elde ettiğini bilmek gerekiyor.
Ki Peygamberimiz Mehdi ile müjdelenin diyor zaten.
Tabii ki çok önemli bir müjde olarak söylüyor. Nasıl Halid bin Velid Peygamberimiz döneminde o dönemde mücadele ettiyse, kumandanıysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Mehdi de kendi döneminde Peygamberimizin kumandanı olarak, yani onun bize tebliğ ettiği dini, Kur'an'ı, İslam'ı yine insanlara tebliğ ederek bu işi gerçekleştirecek. O yüzden de işte o dönemden birkaç yıl farklı, 1400 yıl fark arasında bir fark yok. Yani Peygamberimiz de bizim kumandanıdır Hazreti Mehdi Aleyhisselam. Peygamberimiz hadislerinde şöyle bildiriyor Mehdi Aleyhisselam'la ilgili.
Kıyamet yaklaştığı zaman ve müminlerin kalbi ölüm, açlık, fitneler, sünnetlerin kaybolması, bidatlerin ortaya çıkması, emri bil maruf, nehyel münker imkanlarının kaybolması gibi sebeplerle zayıfladığı zaman, yani ahir zamanın işte o şiddet ortamında benim evlatlarımdan Mehdi ile Cenab-ı Hak sünnetleri ihya eder. Peygamberimizin en büyük sünneti nedir? Kur'an'dır. Yani Kur'an'da yaşanılan ve Peygamberimizin hayatının delili olan bütün işte o sünnetler, Kur'an ahlakının hayata geçirilmesi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ahir zamanda gelmesiyle meydana gelecek. Onun adalet ve bereketiyle müminlerin kalbi ferahlar diyor Peygamberimiz. Ve yine son bir hadis daha okumak istiyorum bu konuda. Peygamberimiz Mehdi'nin gelmesini öyle bir müjdelemiştir ki ve Allah'ın sevgili kulu olduğunu o şekilde müjdelemiştir ki sahabeler kendi dönemlerinde çıkması için bile Peygamberimize sürekli sorular sormuşlardır bu konuda. Diyor ki Peygamberimiz, Ebu Davud ve Tirmizi'de geçen bir hadis. Kıyametin kopmasına bir gün bile kalsa Allahu Teala o günü uzatarak benim soyumdan Mehdi'yi gönderecektir. Bakın bir gün bile kalsa diyor Peygamberimiz. Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi o kadar hak ki, o kadar gerçek ki diyor Peygamberimiz. Kıyamete bir gün bile kalsa Allah o süreyi uzatır ve kesin olarak Mehdi'yi gönderir diye bildiriyor.
Zaten Kur'an'da bir dünya hakimiyetinin müjdelenmiş olması bizim bunu anlamamız için yeterlidir. Çünkü hiçbir zaman hiçbir hakimiyet şöyle diyeyim bir başsız olmamıştır.
Evet.
Bu zaten mantıksız yani.
Evet.
Bunun bu şekilde olması mantıksız. Hem de zaten teknik olarak böyle bir şeyin imkanı yok. Bir kumandanın, başta bir imamın mutlaka onu yönlendirecek, o hakimiyeti yönlendirecek bir başın mutlaka olması gerekiyor. Tarihte her hakimiyet, bölgesel olsun, dünya hakimiyeti olsun, her hakimiyet mutlaka bir başın varlığıyla gerçekleşmiştir. Dolayısıyla senin biraz evvel okuduğun ayette, Nur 55. ayette de belirtilen o dünya hakimiyeti, yani ahir zamanda Müslümanlara vaat edilen o dünya hakimiyeti mutlaka bir imamın, başta bir imamın liderliğiyle olacaktır. O da İmam Mehdi olacaktır elbette inşallah.
Tabii Kur'an'da, çünkü Kur'an'ın adetullahına göre zaten her toplum bir lideri var ve aynı zamanda canlılara da baktığımızda kuşların da karıncaların da, hatta şu anda günümüzde baktığımızda bütün Hristiyanların mesela papası var. Musevilerin aynı şekilde bütün toplulukların bir lideri var.
Mesela Birleşmiş Milletler bir araya geliyor, mutlaka bir baş seçiyorlar.
Hatta tabii bir lideri oluyor tabii.
Avrupa Birliği bir araya geliyor, onlar baş seçiyorlar dediğim gibi.
Evet, onun için de Müslümanların da ahir zamanda işte bu İslam ahlakının hakim olması için gayret gösterdikleri dönemde onların da manevi bir lideri olacaktır. Nasıl bir isim koymak isterse insanlar koyabilirler. Sadece manevi lider de diyebilirler. Ama biz Peygamberimizin müjdelerine göre ona Hazreti Mehdi Aleyhisselam diyoruz inşallah.
Şimdi